Merhaba arkadaşlar, benim adım Mert. Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, arka planda gördüğünüz üzere bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugünkü oyunumuzu çarkımız belirleyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka planda farklı oyunlar var arkadaşlar. Hemen oyunları size saymak istiyorum. İlk başta Dragon Mania, Roblox, Red Ball dört, Angry Birds iki, Hill Climb Racing iki, Stumble Guys, Subway Surfers, Sonic Dash ve Bricks Breaker arkadaşlar. Bunları ekledim. Sizden gelen arkadaşlar oyun önerileriydi bunlar ve bunları ekledim çarka. Eğer daha fazla oyun önerileriniz varsa bana yorumlarda yazın. Çarka ekleyelim. Bunu haftada bir belki yapabiliriz. Dragon Mania tabii ki her zaman devam edeceğiz arkadaşlar. Ama Dragon Mania'da tabii ki çarkta olmasını istedim. Belki de Dragon Mania çıkacak. Dragon Mania oynayacağız arkadaşlar. O yüzden de biraz farklılık yaratmak isterim arkadaşlar. Tabii ki ben birazdan çarkımı karıştıracağım arkadaşlar. Hiç aklınızda şüphe kalmayacak ve ben speed tuşuna basacağım ve bugünkü oyunumuzu çarkımız belirleyecek arkadaşlar. Farklı bir şey yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bir tane beğeni, bir tane de abone atarsanız çok güzel olur diyorum. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden çarkımızı çeviriyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, let's go diyelim. Çok heyecanlıyım. Hemen böyle karıştıracağım. Gördüğünüz gibi buradaki sıralamalar da değişiyor. Yani Dragon Mania en başta olmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karıştırdım. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Basıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir. Bugünkü oyunumuzu seçiyoruz. Ben de hiç bilmiyorum ne oynayacağız bugün. Haydi bakalım arkadaşlar. Ne geliyor? Ne geliyor? Çok heyecanlıyım. Ne geliyor arkadaşlar? Red Ball dört geldi. Ve birazdan arkadaşlar Red Ball dört oynayacağız. Haydi bakalım oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda Red Ball dört ve onu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu çok fazla oynamadım arkadaşlar. O yüzden de kötü oynayabilirim. Daha yerini bile belirlemedim. Facecam nerede olacak arkadaşlar? Red Ball dört ile birlikte başlıyoruz. Yani arkadaşlar çok fazla oynadığım oyunlar değil. O yüzden de demeyin ki abi kötü oynuyorsun falan, öyle yorumlar görmek istemiyorum. Elimizden geleni zaten yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi hemen oyunumuza geçelim. Bilerek sesi kapattım telif yemeyelim diye YouTube'dan arkadaşlar. O yüzden şimdi hemen bakalım Red Ball dörtte neler yapacağız arkadaşlar. Basıyorum play tuşuna, direkt oyuna girmek istiyorum bakalım arkadaşlar. Bir tane topumuz var ve karşınızda düşmanlar çıkacak arkadaşlar. Vay be, şimdi hemen bir animasyon geldi böyle. Bakalım şimdi, oyda kötü adam var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi ogo be, bunları ne yapıyor bu ya? Mükemmel bir şekilde animasyonu hazırlamışlar ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada dönüyor dünya, o da küpten. <laughs> Bakalım şimdi oyunumuza geçtik arkadaşlar. Demek ki düşmanımız oradaki kötü küp arkadaşlar. Biz yuvarlağız.
Küpte kötü birisi ve onu da arkadaşlar halt etmeye çalışacağız. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go diyelim. Şimdi nasıl oynanacak hemen bakıyorum. Şöyle bir facecam'imi de ayarlamak isterim tabii ki. Yukarıda üç tane canımız var. Çarpı beş diyor. Bunu da birazdan çözeriz arkadaşlar. Neler olacak? Gitme gelme tuşları var. Şöyle facecam'imi şurada bıraksam nasıl olur? Tamam, böyle biraz da büyütelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi hemen oyunumuza geçelim bakalım neler yapacak abiniz. Hemen gidiyoruz. Aa, çok güzel. Boşlukla zıplıyoruz arkadaşlar. Aa, çok güzel ses. <laughs> Ağla geri gidiyoruz arkadaşlar. Ve buradan yıldızları topluyoruz. Bakalım ilk turlar kolay olacaktır muhtemelen. Başarabilecek miyiz bilmiyorum. Ama elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bakalım köprüden de geçtik. Red Ball dört oynuyoruz arkadaşlar. İlk defa. Aa, buradaki Aa, bir tane burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kutuyu itmemiz gerekiyor. Bir tane puzzle gibi bir şey var. Demek ki buradaki kutuyu arkadaşlar böyle bırakacağız. Sonra üstünden zıplayacağız. İşte tek de geçer abiniz. İşte bakalım ikinci seviyedeyiz. Oo, hızlı geldi. Buradaki yıldızları topla. Hemen buradan atlıyoruz. Yıldızları topluyoruz. Aha, bir tane kötü kutu geldi arkadaşlar. Kötü kutular istemiyoruz tabii ki. Böyle onu sıkıştırsam. <laughs> Oo, öldürdük. Çok güzel oldu. Hemen bayrağı koştum. Checkpoint aldım. Güzel bir şekilde zıpladım arkadaşlar. Mükemmel ya. Gerçekten başarılı bir şekilde oynadık. He, burada da bir puzzle var arkadaşlar. Güzel puzzle'da geçtik. İşte üçüncü seviyeye geliyoruz arkadaşlar. Keyifli bir oyunmuş gerçekten. Hoppa atladım. Mükemmel su vardı. Aha, üstünden uçarsak vuruyormuşuk arkadaşlar. Bir tane taş var burada. Taştan hemen yıldızı aldım. Taşı itecek miyiz acaba bilmiyorum. Bir tane puzzle var ama burada. Hmm, bilemedim, çözemedim. Herhalde belki o kutu içindir o arkadaşlar. Aa, buraya çıkmamız gerekiyor. Demek ki taşı sürükleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir şekilde taşı yuvarlıyorum burada yukarı doğru arkadaşlar. Ve saldım. Üstünden zıplayacağız. Beni öldürmesin taş arkadaşlar. Gelsin bakalım burayı. Hoppa, zıpladım üstünden. Çok güzel oldu. Ve şimdi hemen checkpoint'imizi aldık ve devam ediyoruz. Hızlandık. Aa, kutu geldi. Aga be. Ah, çok iyi be. Yenilmedik. Oradaki yıldızı almam gerekiyor arkadaşlar. Oradaki yıldız gelsin burayı, zıplayacağım. Çok iyi. Aa, çok güzel zıpladım. Araya arada sırada reklamlar giriyor. Orada kat atmak zorunda kalıyorum arkadaşlar. Reklamları boşu boşuna siz izlemeyin. Abiniz reklam canavarı zaten izler. Aa, bir tane puzzle geldi burayı. Bunu nasıl iteceğiz ya? Aga be, yanlış bir şey mi yaptık yoksa? Şimdi bir daha deneyeceğim arkadaşlar. O üstünden aha geçebiliyor musun? İçinden geçebiliyormuşuk. Şimdi çok güzel. Bunu böyle bir ittik burayı arkadaşlar. Orada bir tane yıldız var. Hemen şimdi buradan içinden tekrardan geçiyorum. Bunun üstüne çıkacağım. Yıldızı alacağım arkadaşlar. Yıldızları almak istiyorum tabii ki. Zıpladım. Hop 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 hop. Aga be. Tutturamadık, tutturamadık. Ne oldu? Sakın düşmesin bu arada. Düşerse çok kötü olur. Yıldızı bir daha almak istiyorum. Haydi zıpladım. Hop. Aga be.
<laughs> Son anda kaçırdık ya. Son anda kaçırdık arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Bir daha. Yıldızlar benim için şu an önemli. Aga orada duramıyoruz arkadaşlar. Neden duramıyoruz ya? Bir daha deneyeceğim ya. Gerçekten zorlaştı oyun arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, siz bu oyunu oynadınız mı hiç? Durduk durduk durduk. Ah sakin sakin. Hop aldım yıldızı. Çok güzel. Şimdi bunu nasıl iteceğiz ya? <laughs> Nasıl ilerleyeceğiz buradan arkadaşlar? Şöyle bir hop tam köşeden zıpladım, işte geçtim. Güzel bir şekilde üstünden atladım. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar, ne oluyor? Bir sağ bir sola. Köprü gerçekten bizi biraz aa, zorladı. Ama biz tabii ki başardık arkadaşlar. Nasıl geçtiğimi ben de bilmiyorum inanın. <laughs> Bir tane taş var şu an burada. Bir tane kutu var arkadaşlar. Altta bir tane yıldız var. Tamam, yıldızı aldım. Kutu düştü. Kafamıza düşmesin kutu. Tamam. Kutunu böyle iteceğim biraz galiba. Hemen şöyle gidiyorum arkadaşlar. Taşla ezeceğim oradaki adamı. Bakalım kutuyu. İşte onu da oraya attık. Üstüne vurduk ve öldü. Çok güzel. Şimdi kutuyu alacağım arkadaşlar. Çok güzel gerçekten arkadaşlar. Neden? Çünkü hem puzzle'lar var hem de böyle jump and run oyunu, yani zıpla ve koş oyunu ve güzel arkadaşlar. Bakalım beşinci seviye, güzel, reklamda girmedi derken çok güzel oldu. Yıldızları topluyoruz. Bir tane taş var. Hemen buradan öldürüyoruz o kutuyu. Kötü kutu gelsin burayı. Su geldi arkadaşlar. Sudan neler yapacağız bilmiyorum. Aa öldü. <laughs> Mükemmel. Boğuluyor şu an, ters de döndü. Aga be, yazık oldu, yazık oldu. Ben suya düşmemem lazım. Islanmak istemiyorum. Checkpoint'i aldım. Bakalım şimdi. Bu neydi ya? <laughs> Ben oradan geçilir zannettim. İlk defa canımız gitti arkadaşlar. Bakalım şimdi bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunun üstüne zıplayacağız. Ondan sonra köprüyü bununla geçeceğiz muhtemelen. Hadi bakalım geri gelsin. Geri gelsin. Çok iyi durmam lazım üstünde. Aga be geldim. Güzel güzel, burada sakin bir şekilde duracağım. Ve yukarıdaki yıldızı almaya çalışacağım. Bakalım arkadaşlar. Haydi aldım. Çok güzel. Ve şimdi tekrardan ilerliyoruz aşağı doğru. Buradan bir hızlı bir gidiş yapalım böyle. Çok iyi arkadaşlar. Geçtik orasında. Dediğim gibi bazı geçişlerde reklamlar çıkıyor. Oraları kat atacağım tabii ki. Oha kötü boss geldi. Bunun boynuzları var. Bunun boynuzları var. Aa boynuzunu kırdım onun. Aa kafasını da parçaladım. Çok güzel oldu. Biraz şansa ilerliyoruz ama olsun arkadaşlar. Şansa ihtiyacımız var. Güzel oyunu da ilk defa oynuyoruz. Sanki bir kere denemiştik ama başka da oynamadım. Haydi bakalım. Let's go diyelim. Şimdi burada bir tane kutu var arkadaşlar. Kutudan üstünden zıplasak kutu bir işe yarayacak mı ama bilmiyorum ki. Kutuyu da almamız mı gerekiyor? Aga be, aga be, ne yaptın, ne yaptın? Aa, şimdi bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Hop buradan geçtim. Bakalım. Hmm, kutuyu göndermemiz lazım burayı. Nasıl çıkacağız burayı? Buraya çıkılıyor mu? Aga be, denemeseydik keşke. Kaldı üç canımız arkadaşlar. Kutuyla birlikte nasıl gideceğim ben orayı arkadaşlar ya? Gerçekten biraz zorlandık. Hop. Aha tamam. Tamam tamam tamam. Ve aga be, çok zor çok zor. Gidiyor canımız gidiyor. Demek ki hızlı davranacağız. Yürü it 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 kutuyu, tamam dur dur dur. Sakin sakin. Oh be, sakinleşelim böyle biraz. Güzel güzel. Checkpoint aldık. Araba var bir tane. Muhtemelen içine bineceğiz. İçine bindik ve buradan itiyoruz arabayı ve araba bizimle birlikte gidiyor ve işte güzel. Oh be, ne güzel vurdum ona.
<laughs> Bakalım şimdi arkadaşlar. Bunun üstüne çıkacağız herhalde arabayla. Hop, buradan çıkabiliyor mu? Çıkamıyorum. Aa, bir tane canım kaldı arkadaşlar. Biraz zorlaşıyor oyun ama elimizden dediğim gibi geleni hepsini yapacağız yine. Dur burada, dur burada. Ama ben beğendim oyunu ya. Gerçekten keyifli bir oyun. Siz de oynamak isterseniz Play Store'da ücretsiz zaten arkadaşlar. Buradan biraz hızlı koşmam lazım. Üstüne zıplayacağım. Aga be, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, çıktım be, çıktım. Arabasız çıktım hem de. Aha, bunun üstüne atacağız arkadaşlar. Aa, orada durması gerekiyor. Durması gerekiyor. Dur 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 dur, sabret. Bekle bekle, çok çok iyi ayarlamamız lazım. Çok iyi ayarlamamız lazım. Şurada duracak. Tamam. Şu üstünden böyle bir zıplamam gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Başaracak abiniz. Bunu da başarırsak çok güzel olacak. Dur, sakın düşme. Düşerse kötü olur. Yanarız. Hop, attım içine. Çok iyi be. Mükemmel ilerliyoruz. Ve işte başarılı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Ve hemen buradan bir tane daha kutu geldi. Boynuzlu bir kutu. Onun üstüne vurduk. Bir tane daha vursak çok iyi olur. Gel buraya, gel buraya. Kutu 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 kutu. Pense diyoruz ve işte güzel bir şekilde vurduk arkadaşlar. Bir tane canımız kaldı ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ben buradan güzel bir şekilde devam etmek isterdim ama şimdi burada bir tane puzzle var ya. Nasıl çözeceğiz bu puzzle'ı? Oradan nasıl zıplayacağız? Hızlı bir şekilde zıplasak olmuyor arkadaşlar. <laughs> Bakalım şimdi arkadaşlar, dediğim gibi bilmiyorum nasıl olacak bu iş. Şimdi aha aha aha. Buradan böyle biraz hız kazanmamız gerekiyor. Hız kazanmamız gerekiyor. Hop, işte bu be. Güzel güzel. Oradaki kutuyu ölmemeyelim, ölmeyelim lütfen, ölmeyelim. Kutu kutu gel burayı. Vur kafasına. Çat diye vurduk. Güzel arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyor sanki. Öyle geliyor. İlk oynayışımıza mükemmel. Bakalım şimdi tekrardan bir tane puzzle arkadaşlar. Puzzle'ları çözmek biraz zor. Biraz zor ama biz başarırız diyorum. Bakalım nereye kadar geleceğiz. Bir tane daha önümüzde kutu var. Kutunun üstüne çıkacağız herhalde. Tamam, anladım anladım anladım. Çözeceğim çözeceğim çözeceğim. Hemen çözüyoruz buradan. Buradan gidiyoruz. Evet, tamam, güzel yerde bıraktık. Hmm, biraz fazla gittik ama buradan da çıkarız ya. Çıkarız çıkarız. Biz zıplayabiliyoruz. Bakalım şimdi arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım ya. Gerçekten biraz oyun zor ama başarırız dedim ve çok güzel şekilde başardık. Suya gittik. Ah, su öldürüyor mu beni ya? Aga be. Oyun bitti. Canlar zaman içerisinde geri geliyor. Hemen doldurmak için videoyu izle ve sınırsız can için premium'a geç diyor. İzlemeyeceğim arkadaşlar şimdi. Ben gördüğünüz gibi canlarımı harcadım. Bayağı da geldik arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane seviye atladık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan da seviyeler devam ediyor. Canlar da dolduğu sürece buradaki seviyeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci orman derinlikleri geliyor Bakalım üçüncüye karanlık fabrika varmış. Oyda. Dördüncü ay savaşı varmış arkadaşlar. Beşinci mağaralar varmış. Ve buradaki Red Ball dört seviyede geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Güzel oyun, ben beğendim. Sanki bu can olmamış burada, böyle bekleme süresinde can olmamış yani. Onu da güzel bir şekilde yapsaymışlar mükemmel olacakmış. Ama Red Ball dört gerçekten mükemmel. Ben sevdim. Oynayışı çok güzel. Puzzle'lar çok güzel arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir sonraki seriye devam edeceğiz tabii ki oyun serimizde. Çarkta da eklemek istediğiniz oyunlar varsa arkadaşlar ekleyin. Oradan çarktan da oyunlarımızı belirleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, eğer ki tabii ki siz bu seriyi beğenirseniz böyle devam edecek abiniz. Eğer beğenmezseniz tabii ki her zamanki gibi bizim bir tane oyunumuz var. O da Dragon Mania. Onu da tabii ki oynayacağız arkadaşlar. Onu bırakmayacağız, merak etmeyin. Yakında çok güzel etkinlikler gelecektir ve yakında da ada ziyaretleri yapacağız arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar, bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.